Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game parkur oynuyoruz. İlk defa oynayacağım sizin arkadaşlar. O zaman lafı uzatmadan hemen başlayalım. O arkadaşlar, karşıya bakar mısınız? Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar ve üstümüze böyle bir kıyafet geliyor oyuna girdiğimizde. Gerçekten değişik bir kıyafet. 5 Robux'muş arkadaşlar bu da. Devam edelim. Ay ya, yanlışlıkla düştüm arkadaşlar. Ve bayağı bir uzun bir parkur görüyorsunuz zaten. Bugünlük bitiremeyebiliriz ama mutlaka başka bir gün videosunu tekrar çekip bitireceğiz. Evet, burada da büyük bir adam var. Arkadaşlar şurada bir şey var. Ay arkadaşlar ya, düşüyormuş orada. Düşmeden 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 göstereceğim bir dakika. Şuradan da çıktım. <laughs> Arkadaşlar şu karşıya bakar mısınız? Oradan yeşil ışık, kırmızı ışık diyen çocuk var arkadaşlar, yani bebek galiba. Buradan da atlayalım. Burada da oyuna katılmak isteyenler katılıyor arkadaşlar. Hangisi? Bu arkadaşlar. Ben şuradan kısaca atlayayım direkt. Çok saçma yapmışlar oraya. Şu an bir arkadaşımız galiba parkuru bitirdiği için ödül almış arkadaşlar. Ama şuradan atlayalım. Şuradan atlayalım. Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Güzel yapmışlar. Aa, işte orada arkadaşlar. Yeşil ışık, kırmızı ışık diyen kız. Şuraya atlayabilir miyim? Hop. Atladım arkadaşlar. İnanmıyorum. Bakın burada. Düştüm. Bunun genelde sorunu var arkadaşlar. Ay, neyse düşmeden biz parkurumuza devam edelim. Çok zor. Ay. Ah, öldüm arkadaşlar ya. Ya nasıl geçeceğiz? Hop, tamam. Hepsi aynı anda hareket ediyor. Hemen geçtik. Şimdi buradan normal atlayacağız. Bu ne? Bunları bilen varsa arkadaşlar yorumlara yazsın. Ben anlayamadım. Böyle bir oyun da yok galiba. Hemen şuradan atlayalım. Hemen buradan da geçtik mi? Tamam. Ay arkadaşlar kayıyoruz. Çok eğlenceliymiş. Hemen devam edelim. Çok zor bir parkur mu arkadaşlar? Bence değil. Çok kolay bir parkur. Hemencik hemencik geçiyoruz çünkü. Şöyle. Buralarda kırmızı şeyler değmeyeceğiz.
Arkadaşlar parkuru bitirmemize az kalmış. Bitiremeyiz dedim ama az kalmış yani. Çok kalmamış, bitirebiliriz. Bitirsek de çok iyi olur bence. Öldüm. Yani çok yolumuz kalmadı aslında. Birazcık az yolumuz kaldı. Şöyle bakın. Bir göstereyim. Biraz daha var. Ve popitler de var arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Şu. Zıplamaymış. Ve arkadaşlar ben çok güzel bir yeni bir oyun keşfettim. Birazcık saçma bir oyun ama onunla mutlaka sizinle bir gün oynayacağız. Oynarız yani. Şimdi burası. Hayır. Burası mı? Evet arkadaşlar yeşil. Size de böyle bakıp kolayca geçebilirsiniz. Şimdi kırmızı mı? Hayır. Sarı değil, o zaman yine yeşil arkadaşlar. Ben buraları çok seviyorum geçmeyi. Buradan da hızlı bir şekilde geçelim. Buradan biz aşağı mı ineceğiz? Bakayım. Galiba aşağı ineceğiz arkadaşlar. Şuradan dolanıp aşağı inersek buradan yukarı çıkıp oradan da. Evet arkadaşlar ben bunun nasıl olduğunu anladım sanıyorum. Ay öldüm. Nereye basacağız? Buralara. Yavaşça geçtik. Siz de oynayabilirsiniz arkadaşlar bu oyunu. Zaten ben videonun sonunda size oyun adını göstereceğim. Oynamak isteyenler oynayabilir. Şuradan kaydırak var arkadaşlar. Şuradan bir atlayalım. Ve kaydırak. Ay arkadaşlar kafa üstü düştü. <laughs> Öldüm. Bir daha çıkalım mı arkadaşlar? Çıkamıyoruz. Bir kere daha kaydım arkadaşlar. Ben çıkıyorum. Evet arkadaşlar çıktım, yeniden kayıyoruz. Ayakta kayıyorum arkadaşlar. Tamam, şimdi geçebiliriz. Burası kolay. Zor gibi gözükmüyor. Oo, geçiyoruz arkadaşlar. Çok az kaldı. Aa, üstümüzde bir parkur daha varmış. Ben onu görmedim. Şimdi yavaş yavaş sakin arkadaşlar. Geçiyoruz. Ay, çok korkuyorum, düşeceğiz. Okey, tamam. Şimdi şuradan da atlayalım. Tamam. Şimdi bakalım bu arkamızdan. Ay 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 ay. Ben şuradan zıplayarak gidelim arkadaşlar. Acaba bu şeyin sonunda ne oluyor merak ettim. Arkamızda şu. Şunu da bırakalım ve devam edelim arkadaşlar. Yine kırmızıları değmeden geçiyoruz. Çok kolay bir parkur. Ben ilk başta uzun sanmıştım. Ama sonra baktığımda kolay arkadaşlar. Ben zaten her gün çok parkur oynadığım için arkadaşlar artık ezberledim. Ama bu parkuru ilk defa oynuyorum ve sizinle oynuyorum.
Oh arkadaşlar, burada kırmızılara değmeyeceğiz. Şuradan. Çok kolay yapmışlar diyecektim ki öldüm. Ve arkadaşlar bu kolyeyi ben çok seviyorum. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir kolye. Sarı. Zaten sizinle birlikte çektiğimiz vardı. Yoksa da mutlaka atarım. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Karakterimi yaparken bir çekmiştim video arkadaşlar. Ama gelmeyi de bilir bilmiyorum. Çünkü o zaman yüklememiş de olabilirim arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ve arkadaşlar bir şey göstermek istiyorum. Şu yukarıda gördüğünüz dolan şey galiba geçtiğimiz yerleri gösteriyor. Burada süre. Anlamadım ama süre galiba. O yüzden hızlı bir şekilde ben geçiyorum hemen. Geçtim. Evet arkadaşlar, en zoruna geldik. Ay Allah. Arkadaşlar ay çok kötü bir yermiş ya. Nasıl geçeceğiz? İnsanlar nasıl geçiyor ya buraya arkadaşlar? Ay aradan öldüm ya. Buraya geçersek 1000 abone olurum arkadaşlar. Hiç ölmeden geçersek. Ölmeden geçtik. 1000 abone oluyoruz o zaman. Şimdi arkadaşlar devam edelim hızlı bir şekilde. Arkamızdan da biri geliyor. Kesin ölecek. Ölmedi. Nasıl duruyor? Ben duramadım. İlk başta öldüm. Yani buranın çok kolay yapmışlar. Hemen atlayalım, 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 atlayalım. Tamam. Ne kadar yolumuz kaldı? Bir kere daha yukarı çıkacağız. Sonra da bitiyor arkadaşlar. Popit var orada. Kocaman bir mavi popit ve arkadaşlar popiti olanlar yorumlara yazsın. Mesela benim popitim var. Kare ve rengarenk arkadaşlar. Bir videomda onu mutlaka sizinle gösteririm. Ve şimdi dikkatlice buradan karşıya geçiyoruz. Ve atladım. Yine taktiğimizi kullanıyoruz. Sarı mı? Değil. Hep de yeşil oluyor arkadaşlar. Bir yeşile bakalım. Yine yeşil. Tamam şimdi hemen. Arkadaşlar bu arada benim en sevdiğim renk yeşil arkadaşlar. Ben çok seviyorum yeşil rengini. Ve bir gün soru cevap videosu da gelecek arkadaşlar. İstediğiniz soruları aşağı yorumlara yazabilirsiniz derken öldüm. Yazarsanız ben çok sevinirim. Çünkü soru cevap videomda onları söyleyeceğim arkadaşlar. Nasıl istediklerinizi. Çünkü ne istediğiniz soruları ben şu anlık bilmiyorum. Çünkü yazılmıyor. Çok konuştum ben de farkındayım arkadaşlar. O yüzden şimdi susacağım ve devam ediyoruz.
Arkadaşlar susacağım dedim ama çok güzel bir şey gördüm. Şu karşıya bakar mısınız? Bitişe geldik gerçekten. Buradan da geçeceğiz. Ay. Bir şey bakayım oluyor mu dedim arkadaşlar ve şu üstteki görmüş olduğunuz şey olmuş. Yine öldüm. Tamam, bir de çıkalım, bir öyle göstereyim arkadaşlar. Şuradan hemen atlayarak geldik. Arkadaşlar şu andaki şuradaki şey şu kadarken tamamlandı. Geçtik ve arkadaşlar şuna bakın. Ay, ay, <laughs> çok komik oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım. Burada güçler var. 200. Çok hızlıymış arkadaşlar. Şuraya hemen geçelim. Ya geçemedik. Piu, geçiyoruz arkadaşlar. Öldüm. İskelet adam olmak istemiyorum zaten, çok kötü. Şimdi burada güç var arkadaşlar. Hemen alalım. Bu hızlı koşma gücü. Evet. Bu da uçma gücü arkadaşlar. Uçuyoruz. Ay uçuyoruz arkadaşlar. Şu adamın kafasına geleceğim. Bir dakika. Evet. Ay gördük. Yine hemen alalım arkadaşlar. Gelin, burada da yine bir parkurlar var arkadaşlar. Çok güzel bir parkurlar var bence. Ama bugün bu kadar yeter. Şimdi birazcık arkadaşlar birilerine şaka yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben demin gördüğümüz Yeşil Şekerimizi video filmdeki kızı biliyorsunuz arkadaşlar zaten hepiniz. Demin kafasına çıkmaya çalışmıştık, çıkamamıştık. O kızı bulacağım ve kafasına çıkacağım arkadaşlar derken çıkıyorum. Hadi. Evet arkadaşlar, kafasına çıktım. Şunların da kafası şeyine çıkacağım arkadaşlar, bakacağım. Şunların içine. Hadi giremiyorum. Girdim. Arkadaşlar şuraya da gireceğim, gideceğim. Hop. Bakalım burada ne varmış. Şuranın üstüne bir çıkalım. Burası kumbara derken içinde kaldım. Aa arkadaşlar içinde kaldım kumbaranın. Şimdi arkadaşlar ben ölüp yeniden geliyorum. Evet arkadaşlar yine ölmek zorunda kaldım. Şunun içine giriliyormuş arkadaşlar. Ben girilmiyor sandığım için bu kadar rahat oldum. Ve arkadaşlar şimdi çok güzel bir yere gideceğiz. Oraya şimdi hemen gidiyoruz arkadaşlar. Evet işte burası. Ben burayı şimdi son bir kere daha geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Bakalım düşecek miyim? Artık çok kolay geliyor. Hemen geri gidelim. Ay kolay geliyor.
Bayağı yüksek çıkmışız, inmişiz aşağı. Şimdi çıkalım çıkalım çıkalım. Tamam. Aa, popit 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 popit. Oynayalım arkadaşlar. Oynanıyor mu? Bakayım. Popi patlat. Ah, düşürdüm. Evet arkadaşlar, şimdi yine şu adamın bir kafasına çıkalım. Demin çıkamamıştık, ölmüştük. Şuradan şöyle bir. Ay arkadaşlar, onun kafasından çıkınca ölüyormuş. Evet, yine buraya geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenip abone olmuşsunuzdur arkadaşlar ve bildirimleri açmışsınızdır. O zaman onların hepsini yaptıysanız sizlere hoşçakalın.